Selamun aleyküm arkadaşlar. Yarım saattir video yapıyorum. Bir bakmışım ki <laughs> tuşa basmamışım. Boş boş konuşmuşum. <laughs> Sizleri seviyorum arkadaşlar. Arabada video. <laughs> Şimdi arkadaşlar bizi kadınlardan ayıran özellik testosteron hormonudur. Kadınlarda bizden ayıran özellik östrojen hormonudur. Testosteron hormonuyla östrojen hormonu bir arada olursa hayat olur. Bir arada olursa neslimiz türer. İki hormondan biri eksik olduğu zaman yaşam olmaz arkadaşlar. Kadınlarda da erkeklerde de belli miktarda testosteron hormonu vardır. Şimdi arkadaşlar erkeklerde testosteron hormonu ne işe yarıyor? Bir, bizde testosteron erkeğiz. Yani doğaya bakalım. Yani bir kangal köpeğine bakalım. Kurtçu kangallarla normal kangallar denir. Kurtçu kangal nedir? Mesela iki tane kangal köpeğini ele alalım. İkisi de aynı anneden babadan doğmuş görün. Sonra birisi çok saldırgan, birisi kurda koşuyor. Kurdun kokusunu bile aldı mı yerinde duramıyor. Gidip parçalayası geliyor. Çevresinde köpek bırakmıyor. Baskın olmak istiyor. Saldırganlığının sebebi baskın olmaktır. Baskın olduğu zaman, herkesi pıstırdığı zaman bölgesinde rahat oturur. Ama öbür kangal hiçbir şeye karışmaz. Kurt umurunda olmaz. Gider yemek yer. Birisi höt dediği zaman kaçar. Ama bakıyorsa anne anneden babadan olmuş. Aradaki fark arkadaşlar testosteron hormonu fazla olmasından kaynaklı. O yüzden arkadaşlar erkeklerde testosteron hormonu fazla olmasının sebebi kadınlara göre erkeğin korkmadan, erkeğin saldırgan olması lazım ki av yapabilsin, av yapsın ki protein ihtiyacını karşılasın ve yaşamda, hayatta kalabilsin, doğan çocukları beslesin ve nesil türesin. Amaç budur. İkinci amaç cinsellik baskısı yüksektir. Çünkü düşünün bir adamda cinsellik seviyesi düşüktür. İstek fazla yoktur. Gidecek de kadınla uğraşacak da gidecek ona yemek ısmarlayacak, gezecek, tozacak, evlenecek, düğün, masraf, çocuk yapacak çilesi. Yani negatif yönlerinden bakarsanız evlenmek, bir ilişki erkek için bir yük gibidir. Ama erkeğe bunu tatlı gösteren nedir arkadaşlar? Erkeğe bunu tatlı gösteren testosteron hormonudur. Çünkü düşünün yani biz bir erkekle mesela bir erkekle cinsellik yaşamayacaksın arkadaşın. Git o arkadaşına işte 100 bin lira ver, para harca, takı tak. Lan zulüm. Niye bana faydası yok ki, niye takıyorum? Ama git bir arkadaşına bir ev al. İşte git bir arkadaşından, arkadaşın 3-4 tane kardeşi çocuğu olsun. Ömür boyu onlara bak. Onların okul masrafı. Lan dersen ben köle miyim? Ben niye bunları yapıyorum dersin. Ama bu arkadaşın olmadığı zaman, bir kadın olduğu zaman bunları severek ve isteyerek yapıyorsun. Çünkü sana bunu yaptıran testosteron hormonudur. Eğer ilişkilerde erkeğin testosteron hormonunda seviyesinde düşüklük olduğu zaman ilişkideki bu performans da düşmeye başlıyor arkadaşlar. Sonra deniyor. Sen ne kadar duygusuzsun, sen ne biçim babasın, sen ne biçim eşsin, sen ne biçim sevgilisin falan filan deniyor.
Kadınlar erkeklere dırdır yapıp onların testosteron hormonu seviyesini daha da fazla düşürdüğünüzü biliyor musunuz? O yüzden erkeklerin testosteron hormon seviyesini arttırdığın zaman zaten kendiliğinden oluyor. Erkek size daha yatkın, sizin peşinize daha çok koşmak istiyor. Erkek erkek olduğu için çocukları olduğu için gücü artıyor. Çünkü işte benim çocuklarım var, ben türeyebiliyorum, egosu yükseliyor. Çocuklarla daha iyi ilgilenebiliyor. Yani arkadaşlar testosteron hormonu bizlerdeki görevi bu. Mesela kadınlar mesela trafikte önünüzde bir araba gidiyor. Arkadan gidiyorsunuz. Bakıyorsunuz diyorsun ki ya sürüş tarzından dolayı kesin diyorsun. Ya bu %99 kadın diyoruz. Yanına bir geçiyoruz. Kesinlikle %99 kadın çıkıyor. Biz bunu nereden tahmin ediyoruz? Çünkü arkadaşlar kadın araç sürdüğü zaman hep temkinlidir. Çok detaycıdır. Aha bir yerden araba çıkacak mı? Aha hızlansam birine çarpacağım mı? Aha birisi önüme geçecek mi? Ha kedi geçecek mi? Ha şu olacak mı? Ha bu olacak mı? Araba bozulacak mı? Ya frene basarsam durar mı? Durmaz mı? Bir kadın o kadar zorluklar için araba sürüyor ki arkadaşlar. <laughs> Kadınlar hani yapabilecek bir şey yok çünkü detaycı bir varlık oldukları için. Mesela bir kadının evine gidin. Tek başına yaşayan bir kadın evine gidin. Ev tertemizdir, mis gibidir. Köşe bucak, köşe bucak mis gibidir. Ama bekar yaşayan bir erkeğin evine gidin. Biraz tertipli, düzgündür ama o kadın kadar temiz değildir. Çünkü erkek detaycı olmadığı için kadın kadar temiz olamaz. O yüzden detaycı yönünden dolayı çocuklara bakabilmesi, yemek yapabilmesi, temiz olup hijyeni sağlayabilmesi kadının genetik özelliklerindendir. Erkek asla bunu yapamaz. Çünkü erkek detaycı değildir. Detaylara dikkat etmez. Cumburlop dalar, avcıdır. Erkeğin özelliği budur arkadaşlar. Pataküte. Şimdi erkek düşünsene doğada gidecek bir tane geyiği avlayacak. Detaycı olsa şunu düşünse. Aa ben bu geyiği avladım. Ya bunun yavrusu varsa. Ya şimdi yavruları bunu aç aç bekliyorsa. Ben bunu keseceğim bu ciyaklarsa. Aa bu ol şu olursa. Aa ben bunu keserken gözlerime bakarsa. Yani bir erkek böyle bir şey yaparsa av yapamaz. Avlayamadığı zaman yuvasını besleyemez, nesli türemez. O yüzden erkekten bu özellikler alınmıştır Cenab-ı Hak sayesi tarafından ki erkek avlasın ki nesil türesin arkadaşlar. İşte avcılık budur. İşte kadınlara da tersi verildiği için kadın da bu detaycılık sayesinde yuvayı, birlikteliği bir arada tutabiliyor. Neslin üremesini, türemesini sağlıyor. Erkeğin de görevi neydi? Neslin türeyebilmesi için lazım olan amino asit ve protein kaynağıdır. Erkekler amino asit ve protein kaynağıdır beyler. <laughs> İşte avcı, toplayıcı topluluklar, yani özümüz buydu arkadaşlar. Biz şu an yine avcıyız yani gidiyoruz işler, ticaretler, saldırganız, ticaret yapıyoruz, bir şeyler yapıyoruz, kazanmaya çalışıyoruz. Düzen değişti ama doğaya hala bakalım. Doğada testosteron hormonu hala kedi bile görüyorsunuz av peşinde. Mesela Kediyi ya da köpeği yanınıza koyun. Köpek hep böyle ama şeyden, kurtçul köpekten, yani alfa köpeklerden bahsediyorum. Oturduğu yerde arkadaşlar böyle bakınır. Böyle, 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 böyle her tarafı izler. Kedi de aynıdır. Hep böyle, böyle, böyle. Niye? Avcılıktır arkadaşlar bu. Yani bir şey olsa da zıplasam, bir şey olsa da alsam. Erkeklerde de mesela iki tane erkek arkadaşız. Alfa, sağlam, böyle pıytırık erkeklerden değil. Karşı karşıya oturun. Birbirlerinin gözlerinin içine bakıp kadınlar gibi konuşamazlar. Erkekler anlatırken böyle, böyle, işte şöyle oldu, böyle oldu. Aa, böyle göz göz temas kurma hep erkekle aranır. Genetiğimizde bu vardır arkadaşlar. Çünkü bunun sebebi testosterondur. Yani arkadaşlar testosteron hormonunun baskın olmasının zevkini aldığımız için çünkü testosteron yükseldiği zaman erkekler arkadaşlar sorun çözebiliyor. Korkusu azaldığı için. Çünkü testosteron yükseldiği zaman arkadaşlar korku hissinizde azalma olur. Ve bu cesaretinizi arttırır ve sorun çözersiniz. İşlerinizi daha kolay halledersiniz. Daha baskın olursunuz. Ama testosteron mesela adam 2 metre boyunda 150 kilo dev gibi taşı sıksa suyunu çıkarır. İki kişiye yan baksa kalp krizi geçirtir. Ama adamın testosteron seviyesi düşük. Hi hi hu hu yapıyor, korkuyor milletten. Millet diyor lan şu boya bak, posa bak, bir de hareketlere bak diyorsun. 1.50'lik adam ona kafa tutabiliyor. Bunun sebebi testosteron hormonunun o adamda zayıf olması. O yüzden arkadaşlar doğada av yaparken, tarım yaparken erkek ağır işlerle uğraştığı için arkadaşlar ağır işlerle uğraşıldığı zaman bunun mükafatı erkeğe testosteron hormonunun daha fazla artmasıyla döner. Erkek çalıştıkça, av yaptıkça, ağır işler yaptıkça, vücudu zorladıkça vücut üretim olarak testosteronu fazla üretmeye başlar. Oturduğunuz yerde, yattığınız yerde testosteron hormonu üremez, çoğalmaz, azalmaya başlar. Ve gitgide gitgide azalır. Ruh halinizde bozulmalar, depresyonlar başlar. Sebebi testosteron hormonu azalır. O yüzden kalkın, spor yapın, hareket yapın, arası dağa çıkın, trekking yapın. Yani bizim genetiğimizde var arkadaşlar. Bakın bunları yapınca rahatlayacağız. Bir denize gidince niye mutlu oluyoruz? Yüzünce çatı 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 testosteronunuz artıyor. İyi, kendinize çok iyi geliyor. Spor yapınca nasıl spor esnasında canlı oluyorsunuz, aktif oluyorsunuz, testosteronunuz arttığı için. Cinsellik yaşarken ya da bir kadını görünce heyecanlı, niye heyecanlanıyorsunuz? Niye kendinizi mutlu hissediyorsunuz? Testosteron arttığı için. Maç izlerken takımınız gol attığı zaman ne kadar mutlu oluyorsunuz değil mi? Niye? Testosteronunuz arttığı için. O yüzden arkadaşlar testosteron seviyeniz yüksek olursa hayat kaliteniz yükselir, sorun çözersiniz, derslerinizde başarılı olursunuz, işinizde başarılı olursunuz, her şeyde başarılı olursunuz. Biz bodyciler kür esnasında vesaire bazı düşüşlerimiz olur ve depresyona gireriz. Dekadik sendrom vesaire denen ona depresyon başlar. Sebebi vücudumuz testosteron üretmediği için, testosteron seviyemiz düştüğü içindir. Biz o esnada ne yapıyoruz? Vücuda testosteron vererek vücuttaki testosteron bağlanımı, çalışımını arttırmamız gerekiyor ki depresyona girmeyelim. Arkadaşlar bir insan depresyona girme sebebi sorun çözememesi ve dopamin salgılayamaz vesaire bir sürü sebebi var ve mutsuzluk ve sonunda yaşama isteğinin bitmesi ve ölüm.
Biz ölmemek için yaşamak zorundayız. Beyin yaşamak zorundadır. Siz ölüm anınızın son da saniyelerinde bile beyin size en mutlu, en sevdiğiniz, en değer verdiğiniz şeyleri gösterir resim olarak. Gösterme sebebi ölme. Bak onlar için hayata tutun. Çünkü hep biz yaşamak üzere tasarlanmışız. Tasarımımız bu arkadaşlar. O yüzden bir şey gördüğümüzde kaçmamız, deprem olsa Allah Allah deyip evlerden dışarı çıkmamız. Çünkü beyin bizi kaçırıyor. Yaşama içgüdüsünden kaynaklanıyor. Ama bir adam bir şeylerden korkmuyor. Paspal duruyor. Bu adam da yaşama içgüdüsü kalmamış. Yani korkmak kötü bir şey değil arkadaşlar. Ama sorun çözemeyip, korkmanın çeşitleri var. Sorun çözemeyip kaçmak kötü. Mesela bir şey, aslanı gördü, korktun. Eyvallah, korkabilirsin. Çünkü sağlıklı bir insan aslandan korkmak zorunda, yoksa ölecek. Ama korkun var. Ama baktın ki şurada da bir sopa var. Alırsam ucunda bir diken var, iğne var ya da kılıç var. Bunu vurursam aslanı yaralarım ve kurtulurum. İşte bunu düşünüp o an testosteron fazla olduğu için bunu düşünebiliyorsun. Testosteron fazla olmadığı için bunu düşünemiyorsun. Mesela testosteron fazla, gidiyorsun o sopayı alıyorsun. Üzerine ya da kılıç mılıç neyse. Ona saldırırken aslandan bir pençede yiyeceksin. Onu da göze alıyorsun. Niye savaşıyorsun? Çünkü diyorsun ki sonunda ben bu kılıca ulaşırsam aslanı yenerim. İşte bak korkuyorsun. Riski gözüne alıyorsun. Sonra ne yapıyorsun? O bunları yaparak kılıcı alıyorsun, ulaşıyorsun ve aslanı yeniyorsun. Eğer tamamen korksaydın, geri kaçsaydın bunu yapamayacaktın. Aslan seni kovalayıp yakalayıp öldürecekti. Ama sen korkuna rağmen bunları yaptın ya, sana cesur diyorlar. İşte bunun adı da cesarettir arkadaşlar. Korkuyla cesaret bir arada olmak zorunda. Ama sadece korku bize hayatta testosteron seviyemizin düşük olduğunu ve başarısız olduğumuzu gösterir. Ama testosteron seviyen yüksekse, korkuyorsan inan o sıkıntı anında bir çözüm bulacaksın. O yüzden komandoların bir sözü vardı. Bittiği yerden yeniden kalkana komando derler. O yüzden arkadaşlar nedir? Cesaret eşittir testosteron fazlalığı. O yüzden dediğim gibi arkadaşlar detaycılığı vesaireyi kadınlara bırakalım. Biz alfayız, biz avcıyız, biz testosteronumuzu yüksek tutalım. Depresyona girmeyelim, mutlu olalım, saldırgan olalım, güçlü olalım, kuvvetli olalım. Osmanlı İmparatorluğu'nun yüzyıllarca hükmetmesinin şeyi testosteronun fazla olmasıydı insanların. Ve şu an çoğu şeylerde ne deniyor? Gıdalarımız da oynanıyor, işte bilmem nelerimiz de oynanıyor. Bu oynanılmasının sebebi nedir biliyor musunuz arkadaş? Çoğu şey insanda artık soya katılıyor. Erkekler östrojen yükselten gıdalarla besleniyor ki. Çünkü erkekteki testosteron hormon seviyesi düşsün ki erkek savaşamasın, erkek pıssın, içine kapansın. Biz bodyciler genelde ya da benim tarzımdaki insanlar bu tarz şeylerle beslenmediği için belki bunları daha çok düşünüyor, saldırgan oluyor vesaire oluyor. Belki de bundandır. Sizleri seviyorum. Kimsenin değinmediği konulara değinmeye çalışıyorum. Kafamdaki düşünceleri anlamanızı istiyorum. Her konu hakkında yorumum vardır ama her konu hakkında ahkam kesemem. Sizleri seviyorum.